Dostlar, değerli Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolu sevgiler. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerinizdedir. Evet, baskın bir yayınla karşınızdayız. Bugünün gündemi tabii ki herkesin merak ettiği konu. Fenerbahçe taraftarı uzun zamandan beri merkez orta sahaya bir takviye bekliyordu. Birçok alternatif konuşuldu ama Fenerbahçe sonunda geçtiğimiz yılı Manchester United'da geçiren Fiorentina'nın oyuncusu Sofyan Amrabat'la anlaştı. Anlaşma ilk yıl kiralık, ikinci yıl zorunlu satın alma bedeli gerektiren bir anlaşma. Toplam Fenerbahçe'ye maliyeti oyuncunun on beş milyon euro olduğu konuşuluyor. Biz de bugün sizlerle Sofyan Amrabat'ı konuşacağız. Evet, benim yayınlarımı takip eden, kanalımızı takip eden birçok kişi Amrabat'la ilgili daha önce yaptığım yorumları ve içerikleri izlemiştir. Ancak bugün artık oyuncu Fenerbahçe'nin oyuncusu olduğuna göre e, Sofyan Amrabat'ın artılarını, eksilerini sizlerle beraber değerlendireceğiz. Fenerbahçe merkez orta sahayı nasıl bir takviye yaptı? Amrabat Fenerbahçe ne verir? Bütün bu detayları sizlerle beraber konuşacağımızdan emin olabilirsiniz. Her zamanki hatırlatmamız yaparak başlayalım. Evet, kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Özellikle kanal abonesi olmayan, videoyu izleyip çıkan bütün Fenerbahçelilerden Fenerbahçe'nin dijital mecradaki alternatif kanallarına destek olmalarını rica ederim. Lütfen kanalımıza abone olarak bize desteklerinizi gösterin. Ha, aboneyseniz de içeriklerimizi beğenin, paylaşın ve YouTube'un yeni özelliği hype'layarak da videolarımızın daha yukarıda, daha trendlere yakın yerlerde olmasını sağlayabilirsiniz. Sizlerin desteği olmadan kanalın büyümesi ne yazık ki mümkün değil efendim. Hazırsanız Fenerbahçeli Bukowski Konuşuyor programında Sofyan Amrabat içeriğimizin startını veriyoruz, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ya Amrabat'la ilgili benim içeriklerimi takip eden birçok kişi defalarca bu oyuncuyla ilgili yorumlarımı dinlemişlerdir, izlemişlerdir. Amrabat benim çok yükseldiğim isimlerden bir tanesi değil. Nedenini konuşacağız. Önce Fenerbahçe'nin altı numara pozisyonunda ne beklediğine dair kısa bir hatırlatma yapalım. Fenerbahçe aslında altı numara pozisyonda oynayan oyuncudan iki temel şey bekliyor. Bir savunma önünde özellikle rakip ataklarını karşılayabilecek fiziksel devamlılığa, tempoya, fizik gücüne sahip olmasını bekliyor. İki top ayağına aldığı zaman da oyun görüşünün çok iyi olmasını, ayağının temiz olmasını, geriden iyi oyun kurmasını bekliyor. Genelde gittiği isimlerde bu iki temel özelliği arıyor olmasına rağmen oyuncu profillerine baktığımızda bunlardan bir kısmının daha defansif olduğunu, başka bir kısmının ise daha ofansif, daha pasör oyuncular olduğunu görüyoruz. Peki Amrabat bunlardan nereye oturuyor? Açıkçası çok net bir tanımlama yapmak gerekirse Amrabat savunma önünde altı numara pozisyonunda savunma yetenekleriyle değil pasör yetenekleriyle öne çıkan bir isim. Yani özellikle geriden oyun kurulumunda hem topla hem driplingle bize iş yapabilecek bir isim. Ancak defansif melekeleri, defansif yetenekleriyle özellikle gündeme gelen isimlerden ayrılan bir isim. Onların gerisinde bir isim. Hatta Fenerbahçe'de oynayan İsmail Yüksek'in bile defansif anlamda gerisinde olduğunu söylemek lazım. Bu yorumları neye göre yapıyorum? Bu yorumları öncelikli olarak geçen sene kötü bir Manchester United'da nerede oynadığı belli olmayan performansına bakarak bu yorumu yapmıyorum. Bu yorumları oyuncuyu Avrupa piyasasına çıkaran Fiorentina performansına bakarak söylüyorum. Evet, Fenerbahçe savunma önüne altı numara pozisyonuna pasör, oyun görüşü gelişmiş, topu iyi kullanan bir oyuncu aldı. Ve bu oyuncu özellikle İsmail Yüksek'ten de tamamen ayrılıyor. Nasıl mı? İsmail ağırlıklı olarak savunma önünde Fenerbahçe'de işin defansif kısmını yapan, pas arası kovalayan, top çalan, rakiple ikili mücadelelere giren, havadan ve yerden savunma birebirlerinde etkili bir oyuncuyken Amrabat tam anlamıyla top ayağına aldığında dikine oynamayı seven, kısa ve yüksek istatistik başarılı uzun paslar atan, oyun görüşü çok iyi, takımı geriden oyunu iyi kurarak yöneten bir altı numara. Ve Fenerbahçe Amrabat tercihi yaparak aslında altı numarada daha akıllı, daha pasör, topu kaybetmeyen, topun kıymetini bilen, Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarını yapabilecek ve en önemlisi de geriden attığı uzun toplarla Fenerbahçe'nin koşucu oyuncularını ödüllendirecek bir altı numara transferi yaptı. İsterseniz biraz Amrabat'ı rakamlarla konuşalım. Hatta Amrabat İsmail Yüksek kıyaslamasını biraz rakamlarla yapalım istiyorum. Arkadaşlar İsmail Yüksek'le Sofyan Amrabat'ı kıyaslamadan önce aslına bakarsanız çok temel bir eleştiriye cevap vermek istiyorum. Ben genelde oyuncularla ilgili istatistikleri paylaştığımda ve oyuncuları kendi arasında karşılaştırdığımda genelde şöyle yorumlar geliyor. Ama bunlar aynı ligde oynamıyor, aynı takımda oynamıyor, aynı oyuncular değil. Evet arkadaşlar, bunu ben de farkındayım. Yani yapılacak olan kıyaslamanın yüzde yüz anlamında bize net bir veri vermeyeceğini, yani oyuncunun oynadığı ligin, oynadığı takımın, takımın bulunduğu pozisyonun, takımın oyun stratejisinin, oyuncu performansı direkt etkilediğinin ben de farkındayım. Ancak futbolda şöyle bir gerçeğin altını çizmek lazım. İstatistik denen şey anlık bir veri değil. Oyuncunun kariyeri boyunca devam ettirdiği, taşıdığı belli özellikleri de rakamlara baktığınızda görebiliyorsunuz. Yani bir oyuncunun performansının e, sezon içerisinde inip çıkabileceğini, oynadığı takımlardan takımları değişebileceğini hepimiz biliyoruz. Ama bu veriler yıllardan beri devam ediyorsa üstüne koyarak devam ediyorsa ve birbirine yakın performanslar gösteriyorsa o zaman da bu verilerin oyuncuların karakteristik özellikleri yansıttığı gerçeğini de altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de yapacağımız değerlendirmeler sadece bir sezona ilişkin değerlendirmeler değil. E, genel olarak oyuncunun karakterini de oyun karakterini de gösteren değerlendirmeler olduğunu söylemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, Sofyan Amrabat'ın performansını değerlendirirken açıkçası iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte Serie A'da gösterdiği, Fiorentina formasıyla Serie A'da gösterdiği performansa bakmak çok daha anlamlı. Çünkü e, geçen sene İngiltere Premier Ligi'nde kötü bir Manchester United'da çok doğru olmayan pozisyonlarda kullanıldı ve oradaki istatistikleri çok daha yanıltıcı bana göre. O yüzden oyuncuyu bize doğru anlatacak olan şey Fiorentina'da son tam sene geçirmiş olduğu performansı konuşmak çok daha doğru geliyor. İsterseniz rakamlara biraz bakalım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Fiorentina formasıyla toplamda yirmi bir tane ligde oynayan defansif orta sahaları içerisinde Sofyan Amrabat e, maç başına elli sekiz seksen üç e, pas sayısıyla en çok pas yapan üçüncü orta saha olmuş. Toplam yirmi bir oyuncu içerisinde. Bu da oyuncunun bence topu ne kadar çok sevdiğini ve ne kadar çok kullanmaya meyilli olduğunu gösteren net bir istatistik. Yine aynı sezon içerisinde rakip üçüncü bölgede maç başına yaptığı yedi on bir başarılı pasla ligde defansif orta sahalar içerisinde rakip üçüncü bölgede en çok başarılı pas yapan ikinci oyuncu arkadaşlar. Evet, yine iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda maç başına üç kırk dört başarılı uzun pasla e, açıkçası Serie A'da defansif orta sahalar içerisinde e, en yüksek yüzdeli uzun top atan orta saha oyuncusu olmuş. Bakın bu çok önemli. Neden bu çok önemli? Çünkü Fenerbahçe'nin savunma önünde şu an bu kadar yüksek yüzdeli başarılı uzun top yapan herhangi bir oyuncusu yok. Yani Fenerbahçe'nin özellikle Saint-Maximin, Oğuz Aydın gibi koşucu oyuncular, delici oyunculara e, geriden uzun top atabilecek, oyunun sıkıştığında onların dikine koşularını ödüllendirebilecek herhangi bir pasörümüz çok fazla yoktu. Fred'in olmadığında da savunma çıkışlarında problem yaşıyorduk. İşte bunu tam anlamıyla çözebilecek bir isimden bahsettiğimizi söylemek gerekiyor. Yine aynı sezon içerisinde Serie A'da defansif orta sahalar içerisinde maç başına bir nokta otuz dört ortayla en çok orta yapan üçüncü oyuncu olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İsmail Yüksek ile Sofyan Amrabat'ın performansını karşılaştırdığımızda ise her iki oyuncunun da e, tam bir yılını almaya çalıştık. Geçen sene İsmail Yüksek'in Fenerbahçe'deki performansıyla yine bir sene önce iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Sofyan Amrabat'ın Fiorentina performansını karşılaştırmanın çok daha doğru olacağı sonucuna vardığımız için bu iki yılı iki oyuncu için e, karşılaştırma yapmaya çalıştık. Çok enteresan ve çarpıcı istatistikler çıktığını söylemek gerekiyor. Öncelikli olarak bakıldığında yani Sofyan Amrabat'ın e, pasör oğlu pasör olduğunu çok net söylemek lazım. Yani top ayağına aldığında, topu kullandığında, e, topla e, oyunu kurmaya çalıştığında İsmail Yüksek'ten çok daha etkili, çok daha önemli bir oyuncu. Fakat birebir etkinlik, ofansif katkı ve defansif özelliklere baktığında orada İsmail Yüksek'in Amrabat'ın çok ama çok önünde olduğunu net şekilde görüyoruz. Fenerbahçe merkez orta sahaya savaşan defansif yönü kuvvetli bir oyuncu almadı. Topu iyi kullanan pasör bir oyuncu aldı. Ve bunun Fenerbahçe için bazı sonuçları olacaktır. En büyük sonucu İsmail Yüksek'in yokluğunda olacak. Fenerbahçe İsmail Yüksek'in yokluğunda takım savunmasını, savunma önündeki o savaşan, rakibi karşılayan, mücadele eden, rakipte birebir e, oyuna giren, fiziksel oyuna giren bir oyuncuyu ne yazık ki yedekleyemedi. Yani böyle bir oyuncu almadı. Daha çok oyun aklı yüksek, topu iyi kullanan bir oyuncu transferi yaptı. Amrabat böyle bir oyuncu ne yazık ki. Bunun Fenerbahçe'nin takım savunması açısından e, maç içerisinde de belli e, problemler yaratabileceğini, İsmail yokluğunda orada e, sertlik kazandıracak bir oyuncu kullanmak konusunda sorun yaşayacağını net olarak görüyoruz. E, İnşallah Amrabat savunma istatistiklerinde bu sene geçmiş yıllarda yaptıklarının üstüne koyacak. Fenerbahçe'ye ciddi katkı sağlayacak. İsmail yokluğunu aratmayacak bize e, defansif parametreler, defansif istatistikler üretir. Umut ediyorum. En büyük umudum bu. Ancak oyuncunun güçlü yanları e, konuşulduğunda da Fenerbahçe'nin artık e, savunmadan çıkarken çok net bir pas opsiyonu olduğunu, oyun aklının olduğunu, hem Fred'le beraber hem Fred'siz e, savunma önünde iyi bir e, organizatöre sahip olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan bakıldığında Amrabat transferinin özellikle e, bu anlattığım sebeplerden dolayı kıymetli olduğunu tekrar altını çizmek istiyorum. Umarım Amrabat transferi Fenerbahçe için bugün biter. Oyuncu bugün büyük ihtimalle Fenerbahçe'nin Alanya maçında tribünde olacak gibi gözüküyor. Peki transfer bitti mi? Hayır. Fenerbahçe'nin Cristian Medina hamlesi ısrarı sürüyor. Büyük ihtimalle Cristian Medina transferi iki Eylül sonrasına kalacak. Çünkü oyuncu ile ilgili Boca Juniors'un bir direnci var. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Fenerbahçe oyuncuyu almak istiyor. Ancak Avrupa piyasasında transferin devam ediyor olması, Boca Juniors'un oyuncuyu bırakma konusunda hala istekli olmaması biraz transferi uzatacak gibi gözüküyor. Ancak ben Fenerbahçe'nin bir sekiz bir de sol bek eklemesi yapacağını düşünüyorum. Yani bu iki transferle beraber de Fenerbahçe çok büyük ihtimalle transfer sezonunu, penceresini kapatmış olacak. Umarım Amrabat içeriğimizden keyif almışsınızdır. Umarım Amrabat'la ilgili kafanızda oyuncu profiline ilişkin net veriler, net çıkarımlar oluşmuştur arkadaşlar. E, yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.